Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan beri kamera karşısına geçmiyordum. Goldian finc yani gökkuşağı ispinozlarımıza yuvalık aldık. Tabanca yuvalık. Şimdi onu açacağız. Onu kuracağız. Kameraman arkadaşımız Prenses Ecrin'le beraber. Tabii ondan önce de kısa bir anlatım yapayım size. Kuşlarımıza burada püsküvit, petiber püsküvü ve cici bebe toz haline getirdim. Burada da yumurta kabuğu. Yani şurada yumurta kabuğumuz. Yani bu yumurta kabuklarını şöyle toz haline getirdim. Mikserde. Robotta yani. Kuş kumumuz, muhabbet kuşu yemimiz, aktarımız, çift suluğumuz var. Bir suluğumuzda vitamin ilacı, bir suluğumuz normal. Vitamin ilacını artıcıdan koyuyoruz. Artıcıdan aldığımız suyun içine koyuyoruz şuna. Diğerine de normal çeşme suyu. Burada da gördüğünüz gibi gaga taşımız, yani bir deyimle gaga taşı denilebilir. Gaga taşımızı da verdik. Bu gaga taşı da yavruya yakın, işte yumurtlamaya yakın onu kemirmeye başlıyorlar. Şu an daha başlamadılar çünkü daha ortada yuva yok. Arkadaşlar şöyle bir açalım. Hadi bakalım.
Açacağımız çok iyi.
<laughs> Evet, tırnak törpüsü o da ucu kırılıyor.
Şöyle kırılıyor.
Evet. İşte kuşlarımızın yuvalığı. Trendyol'dan aldım 70 liraya. Kargo ücreti de var. Gayet güzel paketlemişler.
Şöyle biraz yakınlaştırdım.
Evet, yuvalamız piyasaya çıktı. Çizilmesin diye de streçle sarmışlar. Sağ olsunlar.
Baba içindeki ne? Ses sallanıyor ikide bir.
İçindeki muhtemelen tünek olması gerekiyor.
Sürekli ses geliyor, ondan sordum da.
Bakalım. Evet, tabanca yuvalımızı yakından göstereyim. Evet, bu dediğim gibi tünek. Tüneğimiz ötüyormuş.
Çok güzel kokuyor.
Tüneğimizi takalım. Tüneğimizi taktık. Şimdi görmüş olduğunuz yumurta kabuğunu da yaklaşık burada 60-70 tane yumurta var. Kabuğu var. Bunlar organik köy yumurtasının kabukları. Tabii haşlanmış değil. Normal çiğ yumurta kırılmış ve içlerini yıkıyorum. Kurutuyorum. Kuruttuktan sonra tabii biraz da inceliyor kurutunca. Bunları robottan geçirdik ve kuşlarımız bunları çok seviyor. Çok yiyor. Bunun da buradan bilgisini vermek istedim. Şimdi ilk etapta ne yapacağız? Yuvalarımızı kurmadan önce burada keten iplerimiz burada. Bunu yuvalımıza döşeyeceğiz. Normalde onlar da bu yuvayı yapar da ben hazırlayayım. Onlar zaten yuvalığın içini muhtemelen yapacaklar.
Düzeltecekler yani böyle.
Evet, şöyle gösterelim. Bu şekil yaptık. Gösterebiliyoruz mu? Gösteriyoruz. Evet. Şimdi bunu kapatacağız ve arkadan bir kapımız var. Bu kapımızda böyle yuvalık asabilelim diye bir altına koysak,
Çok altta olmaz mı?
şöyle üstüne koysak bu sefer de şeye denk geliyor. Bir alta koysak,
Yeşil rengini verdi. Çok güzel oldu.
evet, yeşil de renklendi. Aynen böyle olacak. Az bir beri çekelim, esneme payı. Evet. İleri ittik mi?
Şuradan destek yaparak bunu tam oturtmamız gerekiyor.
Çok güzel oldu.
Kuşlarımız daha girmeye alışık değil. Evet. Çok güzel. Oturttuk. Şimdi kamerayı alalım. Evet. Golden Finch'lerimiz burada. Kızım Ecrin onları çok sevmek istiyor. Fakat sevemiyor çünkü bunlar muhabbet kuşu gibi sevilen kuşlar olmadığı için.
Evet.
Yeşil kuşumuz rengini tamamen aldı. Sarı zaten almıştı. Yavrulasınlar diye koymadım. Yuvaya alışsınlar diye koydum. Bayağı da yuvalık, bayağı bir geniş. Kızım onlara bakıyor bu arada. Çok güzel bakıyor ama işte maalesef şey yapamıyoruz. Sevemiyoruz onları. O sıkıntı var. O sıkıntı olduğu için. Ama biz de ne yapacağız? İleri doğru yavrusu olunca yavrularını seveceğiz.
Sevilmiyorlar ya. Çok bücür oldukları için yetişmiyorum. Normalde muhabbet kuşlarına çok iyi yetişiyorum. Bayağı sevebiliyorum. Buna hiç yetişmiyorum.
Şöyle yuvalığımızı da bir kere daha gösterelim. Gerçekten tabanca yuvalık ideal. MDF'den yapmışlar. Çok güzel. Arkasında da kuş resmi var. Kuşlarımız böyle bakıyoruz. İşte burada gaga taşı dediğimiz, yani kalamar kemiği aslında bu. Gaga taşı değil de gaga taşı diye genelde biliniyor. Bunun asıl ismi kalamar kemiği. Burada da yumurta kabuğumuz. Ben bu yumurta kabuğunun içine de bir tane kalamar kemiğini toz haline getirip içine koydum. Bunu da çok beğeniyorlar. Severek de yiyorlar. Şuraya bakar mısınız? 70-80 yumurtadan organik.
Bir kavanoz çıktı.
Evet, organik köy yumurtası. 70-80 yumurtadan çıkardım.
Baba biz bunları satarsak büyük bir para kazanırız.
Kuşları mı?
Hayır hayır bunu.
Ha, bunları <laughs> evet. Ama gerçekten çok severek yiyorlar. Çok beğeniyorlar. Şimdi burada petiber bisküvi ve cici bebe toz haline getirilmiş yumurta kabuğumuz. Şurada da ballı kraker. Burada aktarı.
Kuşu duracak.
Şu yemliklerde aktarı var. Şöyle önden çekeyim.
Evet, yemliklerde aktarı var. Şurada muhabbet kuşu yemi var. Kuş kumumuz. Buraya da koyuyoruz zaten vitamin ilacı. Ve kuşlarımız sağlıklı bir şekilde büyüyor. Sormak istediklerinizi yorumlar kısmına defalarca söylüyorum ama pek de <laughs> sormuyorsunuz.
Evet.
Bu kuşlar hakkında bilgi almak istiyorsanız Golden Finch kuşları genelde biraz geniş alan severler. Ve bu alanda onlara gerçekten yeterli bir alan. Artık bir dahaki videomda yavrularıyla birlikte çekeriz. Muhtemelen şu an yaza gireceğiz. Kışa doğru girmeden sonbaharda falan yavru almayı planlıyoruz.
İnşallah.
Arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadar.
Sizi çok seviyoruz.
Evet.
Buradan inşallah bu video tutar ve emeğimizin karşılığını alırız.
Evet, inşallah emeğimizin karşılığını alırız ve kuşlarımız da böyle üretiriz. 4-5 tane kafesimiz var aşağıda. Yavru çıkarsa sorun değil. Böyle bunları sıra sıra dizeriz. Kapalı balkonda tutuyorum ben bunları zaten. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ses açısından da koku açısından falan vesaire orada takılıyorlar.
Videomuz bu kadar. Sizleri yine söylediğim gibi çok seviyoruz.
Evet, sizleri çok seviyoruz. Abone olan arkadaşlara ve like atanlara da çok seviyoruz. Onu da es geçmeyelim.
Evet. Şimdi videoyu sonlandıralım. İyi izlemeler, iyi akşamlar, bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşça.